Şırnak'ın İdil Midyat Karayolu'nun sekizinci kilometresinde bulunan Sare Köyü mevkiinde kaza meydana geldi. İdil istikametinden Midyat istikametine doğru gitmekte olan T P A O'ya ait Rıdvan E yönetimindeki yetmiş iki A J iki yüz altmış beş plakalı ham petrol yüklü tır, Ahmet B yönetimindeki sıfır altı C J T dört yüz yetmiş bir plakalı kamyonetle çarpıştı. Yaşanan kazada ham petrol yüklü tır alevler içerisinde kalırken kamyonet şarampole uçtu. Durumun yüz on iki acil çağrı merkezine bildirilmesi üzerine olay yerine sağlık, itfaiye ve kolluk kuvvetleri sevk edildi. Ekipler çevre güvenliği aldıktan sonra sağlık ekipleri kazada yaralananlara ilk müdahalede bulundu. Yapılan kontrollerde Abdurrahman L ve Rıdvan E ve olay yerinde hayatını kaybetti. Yaralılar Ahmet B, Lokman B, İnan D ve Ramazan A İdil Devlet Hastanesi'ne sevk edildi. Jandarmanın geniş güvenlik önlemi aldığı kaza yerinde itfaiye ekipleri ham petrol yüklü tırı söndürmek için çalışma başlattı. Kaza ile ilgili inceleme devam ediyor.
Söylemedim.